Çankaya'mızın enerjik başkanı, İnönü Vakfı'nın Başkan Yardımcısı Sayın Bilgehan, Sayın Yekta Güngör Özgen ve değerli Ankaralılar. Lozan Barış Antlaşması'nın yüzüncü yılı anısına düzenlenen bu törende sizlere hitap etmenin mutluluğunu yaşıyorum. Farklı bir konuşma yapacağım. Huzurlarınızda öncelikle değerli İnönü ailesine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnönü ailesi sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan bir aile değildir. İnönü ailesi aynı zamanda alçak gönüllülüğün, vatanseverliğin, Türkiye Cumhuriyeti'nin her bir ferdinin mutluluğunu, refahını, huzurunu gözetir olmanın seçkin bir örneğidir. Biz İnönü ailesine baktığımızda Osmanlı'dan günümüze, savaş meydanlarında anlaşma masalarına, fabrikalara, eğitim kurumlarına, ülkemizin sosyal, siyasal, kültürel kalkınmasına bahşedilen bir ömrü görürüz. İsmet İnönü, sevgili eşleri Mevhibe İnönü, evlatları, torunları, torun çocukları, özetle İnönü ailesinin her bir ferdi bu güzel vatan için fedakarlıkla geçen bir ömrün sahipleridir. Sizlere, yani İnönü ailesine şahsım, partim, partimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Değerli konuklar, bizzat Nutuk'ta anlatıldığı şekliyle Temmuz'un ortalarında Lozan Konferansı sona erer. İmza töreni öncesi taraf ülkeler başkentlerine varılan mutabakatın detaylarına ilişkin bilgilendirmelerde bulunurlar. İsmet İnönü de dönemin Başbakanı Rauf Bey'e on altı ve on yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihlerinde anlaşmanın detaylarını içeren raporları iletir. Ancak Rauf Bey'den olumlu ya da olumsuz bir yanıt gelmez. Bu gelişme üzerine İnönü, Mustafa Kemal Atatürk'e mevcut hükümetin sessizliğine ilişkin üzüntüsünü içeren bir telgraf çeker. Telgraf şu cümlelerle bitmektedir. Hükümetten teşekkür beklemiyoruz. Yaptığımız işlerin eleştirilmesi ulusa ve tarihe bırakılmıştır. Atatürk Nutuk'ta İnönü'nün üzüntüsüne şu satırlarla hak verir. Büyük ve tarihsel sorumluluk yüklenerek imzasını kullanacak olan kişinin nedenli bir güçlük için olacağı düşünülürse İsmet Paşa'nın üzüntüsü ve acı duymasını haklı görmek gerekir. Ve Atatürk İnönü'ye şu telgrafı yollar.
Kazandığınız başarıyı en sıcak ve içten duygularımızla kutlamak için usul gereği anlaşmanın imzalandığını bildirmenizi bekliyorum kardeşim. Bu telgraf İnönü'yü oldukça rahatlatmıştır. Atatürk'e şu yanıtı gönderir. Her, da, her dar zamanında Hızır gibi yetişirsin. Dört beş gündür çektiğim azabı düşün. Büyük işler yapmış ve yaptırmış adamsın. Sana bağlılığım bir kat daha artmıştır. Gözlerinden öperim. Pek sevgili kardeşim, aziz şefim. Nutuk'tan devam edelim. Atatürk Nutuk'ta İsmet Paşa yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç günü anlaşmayı imzaladı. Kendisini kutlama zamanı gelmişti. O gün şu telgrafnameyi yazdım. Ulusu ve hükümetin yüce kişiliğinize vermiş olduğu görevi başarıyla sonuçlandırdınız. Ülkeye yararlı, sıra sıra işlerle örülü olan ömrünüzü bu kez de tarihsel bir başarıyla taçlandırdınız. Yine Atatürk'ün sözleriyle aktarmak gerekirse, Lozan Antlaşması Türk tarihinde bir dönüm noktasıdır. Türk milleti için siyasal bir zafer oluşturan bu antlaşmanın Osmanlı tarihinde eşi yoktur. Bu antlaşma Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük bir suikastin sonuçsuz kaldığını bildirir bir belgedir. Değerli konuklar, demek istediğim, evet Lozan bir diplomasi zaferidir. Evet Lozan Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedidir. Evet Lozan Sevr'le tamamlandığı düşünülen bir suikastin sonuçsuz bırakılmasıdır. Ama aynı zamanda biz Lozan'da siyasi ve diplomatik zafere, bizi Lozan'da siyasi ve diplomatik zafere götüren yolun en başında da Atatürk ve İnönü arasındaki kardeşlik hukuku gelmektedir. Atatürk ve İnönü aralarında kan bağı olmaksızın son derece içten ve samimi bir şekilde birbirlerini kardeş kabul etmişlerdir. Bir tarafta Atatürk'ü en sıkıntılı dönemlerinde kendisine Hızır gibi yetişen biri olarak nitelendiren bir İnönü, diğer taraftan İnönü'ye ülkeye sıra sıra yararlı işlerle örülü bir ömür olarak nitelendiren bir Atatürk. Elbette kardeşler arasında zaman zaman tartışmalar, fikir ayrılıkları olur. Atatürk ve İnönü arasında da oldu biliyoruz. Ama bu iki isim Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk ve onun devrimlerinin ve ilkelerinin yılmaz savunucusu İnönü. Aralarında her ne yaşanmış olursa olsun kardeşliklerine hiç ama hiç gölge düşürmediler. Lozan benim için bu bağlamda da önemlidir, değerlidir. Atatürk için yapılan Anıtkabir'de karşı karşıya birbirlerine selam verircesine yatışları dönemin koşullarının bir sonucu değil. İki kardeşin ayrılmazlığının birbirlerine birbirlerinden ayrı düşürülemez oluşlarının anlamlı bir sonucudur. Aralarında andığım kardeşlik hukuku ve derin güven olmasaydı Lozan'dan başarıyla çıkamazdık. İnönü dönemin diplomasisinin önemli aktörleri karşısında Atatürk'ün kendisine duyduğu güvenle oturmamış olsaydı arzu edilen başarıyı yakalayamazdı. Ancak İnönü de Atatürk'ü yanıltmadı. Savaş meydanlarında kazandığı tecrübeyle oturduğu ve son derece titiz bir diplomatik ve siyasi müzakereci olduğunu gösterdiği Lozan masasından başarıyla kalktı. Bu sayededir ki Atatürk Ankara'da daha da güçlendi. Yeniden başa dönecek olursak Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri elbette Milli Kurtuluş Savaşı, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Lozan Antlaşması'yla birlikte atılmıştır. Elbette bu temellerin atılmasında Mustafa Kemal'in eşsiz dehası ve yol arkadaşlarının fedakarlıkları, kararlılıkları ve vatanseverlikleri vardır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli olan milli mücadelenin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve Lozan Antlaşması'nın temellerinde de çok az ülkeye nasip olmuş bir dostluk, bir kardeşlik hikayesi vardır. Bu bağlamda ülkemizin bugün içinde bulunduğu zor zamanlardan Atatürk ve İnönü arasındaki kardeşlik hukukundan aldığımız ilhamla çıkabiliriz. Herkesi kardeş kılarak kimseyi dışlamadan ve ötekileştirmeden çıkabiliriz. Yüz yıl önce Atatürk ve İnönü arasındaki kardeşlik hukukuyla ulaştığımız zaferin bir benzerine kardeşlerimizin sayısını çoğaltarak ulaşabiliriz. Öte yandan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu belgesi olan Lozan Antlaşması'nın imzalandığı yirmi dört Temmuz'un bayram olarak kutlanması gerektiğini de düşünüyorum. Bu duygularla Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Atatürk'ün kendisine duyduğu güvenle Lozan'daki masa, masadan başarıyla kalkan İsmet İnönü'yü, milli mücadelenin kahramanlarını ve tüm şehitlerimizi şükran ve rahmetle anıyorum. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Başkan, sizi bir müddet daha burada tutacağız. Çünkü hediye